Herkese merhaba. Bu videoda size YÖK'ün hazırlamış olduğu YÖK Atlas tercih robotu nasıl daha verimli kullanılır size onu göstereceğim. YÖK Atlas'a ulaşmak için Google'a yok atlas diye yazın ve yökatlas.gov.tr sitesinden tıkladığınızda site burada karşınıza çıkıyor. Siz burada ilk önce bir üye olmanız gerekir. Örneğin tercih listem. Yani üye olmadan da yapabilirsiniz ama eğer üye olursanız tercihlerinizi kaydedebilirsiniz. Çok kolay bir üyelik şeyi var. Şuradan üye ola tıklıyorsunuz. Adını, soyadınız, mailinizi yazıyorsunuz. Mailinize bir kod geliyor ve daha sonra üye olmuş oluyorsunuz. Sonra belirlemiş olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra artık tercih listeniz kaydedebilir. Daha sonra buraya tıklayarak örneğin lisans mı, ön lisans mı bunları belirlemeniz gerekir. Yani hangi programlara bakıyorsunuz? Mesela öncelikle bir lisansa bakalım. YÖK lisansa tıkladığım zaman ön lisans, lisans tercih sihirbazına tıkladığım zaman bana burada hangi puan türünden aradığımı söylüyor. Örneğin ben diyelim ki sayısaldan arıyorum ve sayısaldan burada başarılı sıralamasını istiyor. Mesela benim başarı sıralamam 250 bindi. Ben burada 240 bin ile 400 bin arasında bakmak istiyorum. Burayı biraz daha dar tutup siz biraz daha geniş tutabilirsiniz. Ona göre size programlar çıkaracak. Örneğin şu an çıkardı. Üniversite türü devlet üniversitesi. Buradan ücretsiz seçiyorum. Tabii siz burada kendi şeyinize göre seçebilirsiniz. Öğretim türü örgün öğretim. Örgün öğretim demek şu arkadaşlar. Yani üniversitede bizzat gidip okumak demek. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada 250, 240 bin ile 400 bin arasında programlar çıkardı ve siz buradan bakabilirsiniz. Örneğin işte matematik geliyor, ebelik geliyor. Diyelim ki siz buradan bir üniversiteye bakmak istiyorsunuz. Yani o üniversiteyi merak ediyorsunuz. Örneğin Marmara diyelim. Marmara'ya tıklayıp arattığınız zaman burada sizin belirlemiş olduğunuz 240 bin ile 400 bin arasında Marmara Üniversitesi'nde size gelen programları çıkartır. Örneğin şurada gördüğünüz gibi 5 tane program var. Veya şöyle bunu silip genelde bakabilirsiniz. Ya da başka bir üniversiteye bakmak isterseniz yine buraya sadece ismini yazsanız çıkar ve böylece daha kolay bir şekilde bakabilirsiniz. Diyelim ki siz birini tercih listenize eklediniz. Yani sayısaldan şunu eklediniz, şunu eklediniz ve şunu eklediniz. Daha sonra eşit ağırlığa geldik ve buradan da mesela 150 bin ile 250 bin arasına baktık. Ve buradan da aynı şeyleri yaptık. Devlet üniversitesi olsun, ücretsiz olsun ve örgün olsun. Bunu yaptığınız zaman burada eşit ağırlık puan türünde 150 bin ile 250 bin arasında burayı çok geniş tutmamaya çalışın. Yani eğer sıralamanız 160 bin ise en fazla 140 bin, 150 bin gibi yapabilirsiniz ama diğer tarafı en çok kısmını istediğiniz kadar açık bırakabilirsiniz. Çünkü sıranız 150 bin ise 150 binden sonraki bütün şeyler, programlar size gelme ihtimali daha yüksek olan bölümler. Mesela şunu listeme ekledim, şunu listeme ekledim ve en son tercih listeme baktığım zaman eklemiş olduğum programlar burada görünür ve siz burada programların böyle sıralamasını değiştirebilirsiniz. Şimdi burada 1, 3, 2 oldu. Sıralamayı kaydet dediğiniz zaman artık 1, 2, 3, 4 böyle olmuş oldu. Siz bunu daha sonra isterseniz bunu Excel'de de indirebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz ve Excel'de de bunları böyle görebilirsiniz. Kendi isteğinize göre tekrar Excel'den yeni bir filtreleme yapabilirsiniz. Şimdi burada bir diğer ayrıntı arkadaşlar, YÖK ön lisans atlası ya da ön tercih sihirbazına tıkladığınızda mesela TYT'den bakmak istiyorsunuz. Buraya sıralama değil, artık puan aralığı girmeniz gerekiyor. Örneğin puanınız en çok diyelim ki 250 sizin puanınız. Burada en çok 260, burada en az 240 gibi çok böyle geniş tutmayan bir şey yazdım. Bir aralık yazdım. Uygula dediğiniz zaman yine aynı şeyler burada da geçerli. Burada tabii ki yine sıralamalar yaparak daha hedef odaklı gidebilirsiniz. Ya da direkt buradan mesela bir üniversite aratabilirsiniz. Aynı şeyleri listeme ekleyip tekrar bu işlemleri yapabilirsiniz. Böylece bu programı daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Böylece bu programdan en iyi şekilde faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.